Bana nasıl geldin buraya?
Aha. Ha, hanımefendi, ha, hanımefendi. Ee, insanlık tam öldü derken Sezuan'ın iyi insanı yeniden canlandı. Bertolt Brecht ve bir taksi şoförü sizi kucağında buraya getirdi, bana emanet etti.
<laughs> Siz kimsiniz? Pardon.
<clears throat> Mahmut Makandi, aktörüm ben, aktörüm ben, aktör.
Bir, iki, doğru koltuk. Londra uçağındayız değil mi?
Ah, ah, ah.
İstanbul-Londra uçuşumuza hepiniz hoş geldiniz. Cabin crew, sliders armed and cross check.
Ay, yes. I understand.
Londra uçuşu değil mi? Emin misiniz? Mekke uçuşu olmuş.
Ben kapıları karıştırdım hanımefendi. Ee, şey yanlış binmişim yani. Ama olsun. On kere Ümre'ye gittim. Ee, sorun yok zaten.
Ah, ah, ah.
Manchester'da kırmızı şeytanları taşlarsın artık moruk.
Tuncay şaka yok dedim ama sana espriyi yasakladım.
Yerim seni Bani.
Hmm.
Havada mıyız?
Yok, hayır, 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 hayır. Henüz kalkmadık. Hmm.
Ay bu koltuklar küçük.
Ya.
Bu şirket ya. Vallahi otobüse bağladık ha.
Tipik Londra yol. Siz de mi Londra'ya?
Londiş beyefendi, Londiş.
When I was in London. <laughs> Hmm. Hmm.
Bayanlar baylar, Hava Yolları'nın yeni nesil Boeing uçağına hoş geldiniz. Uçağımızın güvenlik kurallarını anlatırken lütfen bizi dikkatle izleyin. Kemer ikaz ışıkları yanarken kemeriniz bağlı olmalıdır. Güvenliğiniz için tüm uçuş boyunca kemerlerinizi bağlı tutunuz. Kemerleriniz gösterilen şekilde bağlanır, belinize göre ayarlanır ve açılır. Uçağımızda sekiz adet çıkış vardır. Size en yakın çıkış şu anda kabin ekibimiz tarafından gösterilmektedir. Bunların ikisi önde, dördü ortada kanat üzerinde, ikisi de arkada yer alır. Kabin basıncında bir değişiklik olursa başınızın üzerindeki panelden oksijen maskeleri düşecektir.
Tempo, tempo, tempo. Bla, bla, bla.
Ay bu ne biçim şey ya?
Oksijen maskelerini önce kendinize, sonra çocuklarınıza takın.
Benim minim oksijensiz havasız kalacak. Ben maskeyi ilk önce kendime takacağım.
Böyle bir durumda maskeyi kendinize doğru çekin,
Bu ne biçim analık ya?
Vicdansız bunlar, vicdansız. Şu kadarcık reçel veriyorlar.
oksijen akışı otomatik olarak başlayacaktır.
Ah, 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 ah.
Lütfen kemerlerinizi bağlı, koltuklarınızın
Uçak fobiniz var.
İyiyim iyiyim ama bu uçak tuhaf.
ve masalarınızın kapalı olduğuna
Ah, shit.
Ben ineyim ineyim.
Ah, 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 ah.
Hanımefendi. Yanındaki adamı görüyor musunuz?
Evet.
<laughs> Siz görmüyor musunuz?
Ben sigortacıyım. Ee, bana musallat oldu. Birkaç defa kafamı sıktım kurtulmak için ama tekrardan geldi. Alter ego.
Ah Finça, Finça.
Alter ego.
<laughs> Alter egosuyum ben bunu böyle sabahından akşamına bunu tokatlıyorum böyle tokatlıyorum.
Ah Şevki Ese bağladı. <laughs>
Evet, kalkış için hazırlanıyoruz. Kemerlerinizi takın lütfen. Kemerlerinizi takın.
<clears throat> Kaza geçirmişsiniz, taksici söyledi. Şimdi iyisiniz değil mi?
İyiyim, bir tatlılık var, bir sersemlik var. Taksiciye de o kadar laf ettim, hayırlı adammış. Bak beni buraya kadar getirmiş.
Ya ya büyük bir trajedi, trajedi atlattınız. Taksi şoförü beni böyle sizi kollarıma emanet edince onun yüzünde böyle Shakespeare gördüm. Kelimeler, kelimeler, kelime. Anne, anne, anne. <laughs> Mi?
Aktörüm dediniz. Benim gözüm yerden ısırmıyor sizi. Ee, filmde oynadığınız dizici misiniz?
Aha, hiç girmedim oralara. Ben sadece Londra'da tiyatro yapıyorum. <laughs>
Ben de ortaokulda tiyatro korundaydım Kayseri'de.
Hı. Eşim benim müteahhit. Kendisi sinema yaptı, tiyatro yaptı, A V M dikti.
Ha, dikici! <laughs> Sizin meslek ne?
Medya sektöründeyim.
<gasps> Medya sektöründe misiniz? Ben vallahi sormazsam çatlayacağım. Şimdi bu oyuncu milleti bu kadar alkole, yemeğe, içmeye anam nasıl böyle dal gibiler ya?
Ya kaç kere dedim sana, ekranda onları ince uzun yapıyorlar. Benim esas anlamadığım bu dizilerde ölenler gerçekten ölmüyorlar değil mi?
Cahil.
Ay bravo, bravo.
<laughs>
Büyük cahil aşk Tom. Onlar tabii ki ölmüyor. Ne yapıyor? Başka diziye gidiyor. Hop ölünce orada devam ediyor da. Ben şunu merak ediyorum. Bu dizilerdeki öpüşme sahneleri gerçekten öpüşme mi?
Ve ben yani, ve ben yani öpüşme olmadan oynamam, ha, oynayamam yani.
Ablacığım medya sektörü dedin, bize haber et.
Haber derken? Niye gidiyorsunuz Londra'ya?
Haber. E, Eltin'in kınaya gidiyoruz. Çağırdı bizi, mutlaka istiyor.
Ay benim eltimin de kınası vardı. Ay nasıl paçoz bir kız. Nasıl paçoz bunun kardeşi. Ay inanamazsınız. O elti çok fena.
Aa gülüş ah. Bunun var ya o kadar çirkin ki yani bulduğu insan. Facebook'ta profil fotosu böyle tek sağ gözü yani öyle diyeyim.
Ay bunlar ayrıca cahil ayol. <laughs>
Elton John diyorsunuz. Evlendi o.
Evlendi, düğün yaptırdı, biz gidemediydik. Sonra dedi ki Tansır'la Bahadır gelin mutlaka çocuklar dedi. Göreyim sizi dedi. Şimdi gidiyoruz işte, ben ayakkabının altına ismini yazacağım.
Türkiye'den bir tek ikimiz davetliyiz ama.
Eltin bizi çok sever. Söyledik onu. Eltin bizi çok sever. Çok.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu Kıyafet sana çok yakışmış ha. Yani gerçi sen ne giysen olur da hani.
Ya sen şimdi beni boş ver de şu olayı bitirelim artık. Hadi kadın anlayacak yoksa.
Tamam tamam. Bir işaret çakalım Kandemir abi. Muhabbet fazla uzadı.
Bir dilim kurudu. Hiç. Lavaboya gideyim ben önce bir müsaade et.
Ben size su vereyim.
Tuvalette koyup ne yapacağız kız giderse?
Bu kadını buradan kaldırmamamız lazım. Hadi abi.
Şşş, beyler başlıyoruz.
Aa, aa.
Kolay.
Sakin olun. Sana geliyorum herhaldeysa.
What's going on? Is it turbulence?
Türbülans, türbülans tabii. Bunlar cenabet. Alın sabun.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana geliyorum herhalde.
Ne oluyor ya?
Dur sen şimdi bu kılıkla gitme. Hacı amca en uygun sensin. Bir dua et, kurtar bizi, bir şey yap.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Değerli konuklarımız, sakin olun. Düşüyoruz. Ama bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Hop, düşüyoruz.
Ay Allah'ım ya Rabbim, biz daha yeni zengin olmuştuk.
Ay daha ne güzel görgüsüz görgüsüz para yiyecektik.
Allah'ım günahlarımızı bağışla ya Rabbi. Herkes günahlarını itiraf etsin. Uçak düşerken tövbe edin, tövbe edin.
Allah'ım tövbe, tövbe. Karımı tam yedi yüz yirmi sekiz kez aldattım. Daha kötüsü utanmadan bir de saydım, çentik attım.
Abo.
Allah'ım tövbe ediyorum. Allah'ım sen beni affet. Ben çocuğun şeyini siper bankasından almıştım.
O magazin programlarında böyle sarı yazı var ya, bir anda böyle dan diye geliyor ya, onu ben keşfettim işte. Bir de yuvarlak var, böyle ünlüleri yuvarlak içine alıyorlar. Onu da ben keşfettim.
Allah belanı versin.
Şerefsiz.
Arkadaşlar aslında ben aktör değilim. Eski futbol hakemiyim arkadaş.
Oha! Allah'ım.
Ben Ö S S'ye girerken bana soruları verdiler, soruları. K P S S'ye adam soktum ben, adam soktum.
Ben de itiraf ediyorum lan. Tolga abiyi arayıp Ego'nun senin diyen adam benim. Bravo! Bravo!
Değerli konuklar, her şey benden ötürü. Ne yaptın? Pilotumu ayarttın, ne yaptın kız? Pilotu ben ayarttım.
Mamaluk! Maluk mu? Mamaluk mu?
Allah'ım affet. Allah'ım affet. Ben yalancının tekiyim, gazeteci değilim ben. Gazeteci değilim. Çıkarlar için yalan haber yapan bir kuklayım. Katilleri akladım, suçluları akladım. Şantaj montaj hepsi bende, affet.
Herkes can yeleğini giysin. Denize atlıyoruz. Sakince, korkmayın.
Jülide Hanım, gözlerinizi kapayın. Düşme pozisyonu alın. Böyle böyle, öne doğru. Düşme pozisyonu. Düş.
Kapat, kaldırma.
Sakın.
Düşük.
Neredesin? Öldün mü? Nerede? Ah! Ne oluyor? Ne oluyor? Allah kahretsin!
Ya yalnız var ya harbiden on numara tezgahtı. Ben ne zaman uçağa binsem ömrü billah onu hatırlayacağım.
Yalnız bir şey söyleyeceğim ha. Biz o tezgahı yaparken dükkan kapalıydı, ev kapalıydı. Ona rağmen yaptık o tezgahı, ayıktırayım yani.
Firuz da fena delirmişti.
Ya babam ne kadar eğlenmişti o operasyonda. Ne zaman haber alacağız acaba?
Alacaksınız, alacaksınız. Yakında alırsınız. <laughs> Ya siz burada saatlerdir böyle içip içip şey mi? Eski yaptıklarınızı mı anlatıyorsunuz leş gibi ya? Allah Allah. Ya hadi bunları biliyorum be. Bunlar ilk geldiği gün anlamıştım. Hepsi hırsızdı. Sen ne oluyor Ceyhun, sana hiç yakıştıramadım yavrum evladım.
Ya Hayat abi ne olur Allah aşkına sus ya.
Hakikaten ya. Sen ne konuşuyorsun? Geldin peşimizden pis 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 pis.
Harbiden yatıyordun içeride ne güzel geldin muhabbeti bozuyorsun. Zaten sarıydın, sapsarı bir şey olmuşsun.
Hayati abi sana bir şey diyeyim mi? Artık emniyetin gözünde hırsızsın biliyorsun değil mi?
Ceza alırsak yani aynısını sen de yatacaksın.
Laps! Haşırttı Blackboard. Ne oldu Hayati abi?
Yalnız yanlış bir bilgi var. Ee, bizim yediğimiz cezanın aynısını yemez. Daha fazlasını yer. Çünkü mahkemede iyi hal indirimi diye bir şey var. Bu adamın iyi bir hali yok. Senin iyi bir halin yok. İndirim yok.
Ya ben gider sizi ispitlerim. Söylerim. Derim beni kaçırdılar kedi kılığında. Beni aldılar, kaçırdılar derim ya. Allah Allah. Ceyhuncuğum biliyoruz bunlar zaten sülalece hırsızlar da. Sen Şehriban Hanım'a ne diyeceksin acaba evladım ya? Nasıl yüzüne bakacaksın kadın?
Hayati abi zaten Şehriban Hanım her şeyi biliyormuş. Sen ne diyorsun?
Oo mevzu derin. Hadi vur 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 vur.
Of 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 of.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?